Parası olan alsın diyeceğim. Ne diyeyim ben?
Zam geldi, ne diyeceksin?
Allah ne diyeyim, çok pahalı. Asgari ücretle çalışıyor. Yani geçim çok zor. Ne zam geliyor ama her şeye zam, asgari ücrete zam yok.
Ucuz. yüz lira olması lazım. Ekonomi düzgün diyorlar. Ekonomi de yüz liraya yiyeceğim. Ayıp değil ki bu.
Ancak gıdalara zam, şuna zam, buna zam ama işçiye, emekliye, çalışana bir şey yok. Hükümet böyle.
Diyecek bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ülkenin şartları bu.
Ekmek on beş lira oldu. Ne
Abo, fakir fukara bir daha yandı o zaman.
Fakir fukara ekmek mi yiyordu?
Ekmek yiyor, başka ne yiyor ki?
Ne olacak şimdi?
Ben bilmem vallahi onu. Başlarlar bilir.
Siz emekli misiniz?
Emekliyim. Oyuncular kazanacak o zaman.
Emekli ne yapar ekmek?
Emekli imekleyecek.
Ekmek yemeyecek mi?
Yemesin. Simit yesin, simit.
Simide de zam geldi.
Neye?
Simide.
Abo, çekeceğimiz var o zaman.
Ekmek on beş lira oldu. Ne diyeceksin?
Ya işte vatandaş için biraz pahalı ama bunlar da demek ki unu pahalattılar. O yüzden ekmeği on beşe çıkarttılar. Mesele olan o. Herkes zarar etmeyi düşünür mü?
Vatandaş için nasıl bir şey olur?
Vatandaş için zor bir ekmek var, vatandaşın doyacağı şey, onu da ellerinden alıyorlar. Devletin bir şey gönderdiği yok. Mesele bu.